Sayın Bakanımızın açıklamasında son yirmi dört saatte iyileşen hasta sayımızın üçte biri kadar yeni hastamız var. Tanı konup yatırılan hastalarımızın sebebiyle yoğun bakım ve solunum desteğine ihtiyaç arttı. Virüsün etkisinin zayıfladığını gösteren bir bilimsel bir veri yok. Normal olan tedbirdir. dokuz Mayıs günlük test ve vaka oranı iki nokta altı artış görünüyor. otuz yedi bin iki yüz yirmi beş test yapılmış. dokuz yüz doksan üç yeni vaka. Bugünkü vefat eden on sekiz, bugünkü iyileşen sayı üç bin iki yüz on sekiz.